Burası İzlanda değil, burası Erzurum'un Uzundere ilçesi. Erzurum'un birçok doğal güzelliği var. Bunların birçoğu Uzundere ilçesinde toplanmış durumda. Onlardan biri de saklı kalmış Kardeşler Mezrası.
Her ne kadar Avrupa üzerindeki görselleri insanlarımız zannetse de burası Türkiye, burası Erzurum'un Uzundere ilçesi, Ulubağ Mahallesi ve böyle bir güzellik var.
İlçeye bağlı Ulubağ mahallesindeki bu mezra adeta görsel bir şölen sunuyor. Yemyeşil alanlar, serin serin akan şelaleler. Bu manzaraları görenler montaj sansa da görüntülerde en küçük bir oynama bile yok. Kardeşler Mezrası'na ulaşım bir hayli zor. Bölge halkı yolların asfaltlanarak ulaşımın kolaylaştırılmasını istiyor.
İşte kendi köylü vatandaşlarımız dahi yaylamıza hasret gelip çıkamıyorlar. Günümüz araçlarının hassas olması nedeniyle ulaşım zorluğundan dolayı yaylamıza gelip buradaki güzelliği, görselliği yaşayamıyorlar. Biz yetkililerimizden bu ata mirasımızın sahip olabilmemiz için yollarımızın değerlendirilmesi, yollarımızın güzelleştirilip bir asfalt yapılması, insanların buraya ulaşımını sağlanmasını rica ediyoruz.